لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. Ne İsa ne de mukarreb olan melekler, Cibril, Mikail, İsrafil, Melekel Mevt ve diğerleri hiçbiri Allah'a bir kul olmaktan asla geri kalmazlar. Ve yalnız Allah'a kulluğunu yaparlar. Sadece Rabbim Allah'tır demişler bunlar. İsa Aleyhisselam, mukarreb olan melekler hepsi Allah'a kul olmaktan geri kalmış değiller diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Le yestenkif, tamam mı? Ve men yestenkif an ibadeti, kim ibadetimden geri kalırsa, yüz çevirirse, inkar ederse, tamam mı? Ve yestekbir, ve kibirlenirse Firavun gibi, tamam? Feseyehşuruhum ileyhi cemi'a. Muhakkak ki Allah onları toplu bir şekilde haşredecek. Hesap var. Gelin bakalım. Hesap var. Tamam? فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ اُجُورَهُمْ. İman edip ve salih amel işleyenler var ya bunlar, yani adam imanıyla beraber güzel salih ameller yapmış, hakkıyla Allah'a tevekkül etmiş. İşte bu insanlar سَيُوَفِّيهِمْ اُجُورَهُمْ. Allah ecirlerini kat kat verecek ve yeziduhum min fadlih. Üstelik kendi ihsanından, bereketinden, fazlından tas tamam onlara verecektir Allah. Tas tamam. Eksiksiz bir şekilde. Tamam? Ve emmellezîne istenkefû ve istekberû. Yüz çevirenler, inkar edenler, secde etmeyenler ve kibirlenenler var ya, feyuazzibuhum azâben elîmâ. Allahu Ekber. Onlara alçaltıcı, zillet verici, elim verici bir azap Allah onlara tattıracaklar. Tattıracak. Çünkü yüz çevirdiler. Ulaike aleyhim, ulaike cezauhum enne aleyhim la'netullah. Onların cezası Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Vel melâiketi ven nâsi ecmaîn. Melekler, insanlar, enbiyaların, şehitlerin bütün laneti bu insanların üzerine olsun. Allah diyor başka ayetlerde. Ve lâ yecidûne lehum min dûnillâhi veliyyen ve lâ nasîrâ. Orada Allah'tan başka ne yardımcı ne de kurtarıcı orada bulacaklardır. Yani yardımcısız kalanların vay haline Allah diyor. فَوَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْمُكَذِّبِينَ فَوَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْكَافِرِينَ فَوَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلْظَالِمِينَ فَوَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلَّذ۪ينَ عَصَوْا رَبَّهُمْ وَأَشْرَكُوا بِرَبِّهِمْ فَوَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِلَّذ۪ينَ خَسِرُوا الْآخِرَةَ. Vay haline kafirlerin, zındıkların, din düşmanların, inkarcıların, ahireti kaybedenlerin o zaman vay haline, vay haline Allah diyor. La ilahe illallah. Bunlar hikaye değil kardeşlerim. Bunlar hikaye değil.
Bunlar gerçek olan şeylerdir. Bunları bize sıradan biri anlatmıyor. Allah anlatıyor. Allah anlatıyor. La ilahe illallah. Ya eyyühen nasu kad ca'akum burhanun min rabbikum. Ey insanlar, Rabbinizden size bir burhan gönderildi. Burhan kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bir delil, bir burhan. Tamam? Yani bunu görmemezlikten gelmeyin. Min rabbikum. Ve enzelna ileykum nuran mubina. Ve size apaçık bir nur indirdik onunla beraber. Onunla beraber. Bu da nedir? Kur'an'dır. Ona iman edin demek istiyor. Hem Kur'an'a hem ona iman edin. Tamam? فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ. Kim Allah'a ve ahiret günü, yani kema emarahum rabbuhum ve ahbarahum nebiyyuhum çizgisinde yaşarlarsa, amenu ve a'tasamu, sımsıkı sarılırlarsa, tamam mı? Ve a'tasamu bih feseyudhiluhum fi rahmetin minh ve fadl. Allah fazlından, rahmetinden, orada hazinesinden verecek. Yani cennet. Cennette öyle nimetler var ki ne gözünün gördüğü ne kulağın işittiği birçok nimetler Allah onlara verecektir. Ve yehdihim ileyhi sıratın mustakime. Ve onları dosdoğru yola iletecektir. Dosdoğru, o da cennettir. Allahu Ekber. Sırat-ı mustakim, cennet yolu. Cennet yolu, peygamberler yolu.